Her zaman.
İngilizce yok ya.
Çok güzel bir mağara. Doğal oluşumu çok güzel. Nem oranı da bayağı var. Ama dışarıdan gelince güzel, ferah bir ortam. Tarihi olarak da Anamur'un <clears throat> köklü yerlerinden birisi. Ama İçerideki hava çok güzel. Gerçekten insanı rahatlatıyor. Muhtemelen astıma da iyi geliyordur.
Çok beğendim. Doğa olarak doğası çok güzel. İlk defa böyle bir büyük mağaranın içerisine girdim ben. Güzel bir mağara. Tarihi olarak da güzel.
Yani şimdi havanın son zamanlarda bayağı sıcak. Ama buranın soğukluğu insanı şak diye hemen rahatlatıyor. Yani ateşe bence iyi gelebilir.
Çekelim şöyle kenara biraz.
Karşıdan gelenler var. Korkum gitince mükemmelleşti.
Evet, içerisi gayet serin. Ama biraz fazla kalınca nemli, nemi hissediyorsunuz. Ama çok güzel.
Biz İzmir'den gezmeye görmeye geldik buraları. Çok beğendik. Gerçekten dışarının sıcaklığı ve içerinin serinliği arasında ciddi bir fark var. Gerçekten gezilmesi, görülmesi gereken yerlerden birisi. Herkese tavsiye ediyoruz.
Bayağı güzel bir yermiş. Herkese tavsiye ediyoruz.
Oldukça nemli, güzel. Dışarının sıcaklığına göre şu anda yaz olduğu için, biraz sıcak olduğu için mağaraya girdiğinde serinliyorsun böyle. İçinde güzel bir his geliyor. Burnunu üşütüyorsun. İşte çok güzel bir mağara işte.
Ekstra.
Biz ilk ben bu köyde başladım okula. İlkokuldayken getirdiler. Bir çocuk zor sığardı böyle. Bizi aşağı sarkıtırlardı. Aşağıda bir öğretmen tutardı. Ondan sonra aşağı işte kaymamak için onlar kaygan, çok meşakkatli bir yere iniyorduk. Tabii yani şimdi turizm amaçla dönüştüğü için kolaylık sağlandı. Merdivenleri yapıldı. Herkesin girip çıkacağı bir yer oldu. Önce giremiyordun yani. Oradan çıkış yok mu? Ben çoktan gelmedim. Yani şu anda emeğe geçenlere teşekkür ederiz. Bayağı güzel olmuş yani.
İçi nasıl hocam?
İçi güzel. Havası da güzel. Hemen geldiğinde rahatlıyorum bak.